Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesaj bırakabilirsiniz.
Celal, buluşmamız lazım. Ben şimdi dağ evine gidiyorum, tamam mı? Seni orada bekleyeceğim. Her şeyin başladığı yerde. Bana ilk şiir okuduğun yerde, ilk yalnız kaldığımız yerde. Çok geç kalma.
Senin yüzünden oldu. Senin yüzünden oldu. Babam senin yüzünden öldü. Mehmet İnce sensin. Senin kim olduğunu söylememek için öldü babam.
Zeliş bir bakar mısın bana?
Dokunma dedim.
Yine saçmalama. Zeliş şuraya gel.
Dokunma dedim.
Zeliş!
Yapma dedim sana, yeter Mehmet!
Sakin ol Maraşlı. Sakin ol. Sen Celal Külsün. Sen Maraşlısın.